Salam dostlar, bugün demək sesi <coughs> video sesi.
Durdurmaları. Onlara doğru koşan bir kurt sürüsüyle karşılaşan polisin neler hissettiğini düşünün. Sürü yaklaşırken nasıl hızlı arabaya bindiğine dikkat edin. Muhtemelen yapabileceği en akıllıca hareket. İlginç olan şu ki bu yaratıklar şirin etmekten hiç çekinmiyor. Muhtemelen oyuncu bir ruh halindelerdi. Çünkü inanın pusu kurmak isteselerdi kesinlikle başarırlardı. Alfa'ya minnet. Bu görüntü sadece koşan kurtları değil, sürü liderinin anlamını da gösteriyor. Üzerinde koştukları bu yol, alfa kurdun karları yarıp sürünün geri kalanı için açtığı patika. Sabırlı avcı. Şu an ne düşündüğünüzü biliyorum. Bu kurt böyle.
Dostlar, ben video arkası nar sosunu elədim.
Yavru bir çatallı antilopu bile yakalayamıyor. Kurtların avlanma taktiklerini unuttunuz mu? Onlar için her şey hesaplandı.
Bakın.
Tabii ki.
Yalnız biri hemen öldürmek istemiyor.
Evet, getdi.
Onun yerine bir av haline getirmeyi bekliyor. Eğer bir yavruyu gerçekten yakalamak isteseydi o onu bu yavruyu defalarca daireler çizdirerek koşturması gerçekten etkileyici. Bir hayvan kovalamacayı tamamen
Niyə qaçır la oğlum?
Hayvanlar oldukça farklı. Hatta tür ya da genetik açıdan hiçbir ortak yönleri yok. Yine de bir gri kurdun husky'ye bu kadar benzemesi ürkütücü değil mi? Sürücü bu hayvanı korklara kurmuş olsaydı ne olurdu mesela? Acaba bu bir av taktiği miydi? Kurt sürücüyü durdurmak için bilerek mi böyle oyun bozan davranıyordu? Kurt sürüsü avı. Yalnız kurtları bir kenara bırakın. Şimdi bir kurt sürüsünü av başında izleme zamanı. Bu kurtlar sürüdeki zayıf halkayı ararken adeta düşman gibi davranıyor. İşte buldular. Sürüyü yavaşlatan yaşlı bir bufalo. Kurtlar bu dev hayvanla baş edemeyecek gibi görünseler de bu avlar binlerce yıldır böyle sürüyor. Sürü bu bufaloyu alt etmek için tüm bildiklerini uyguluyor ama eminim.
Ulan bir dənə döner vur, get işivə. Ah! Ah! Çıxartdım. E, sən də get. Daha çox görürəm. Ağlama desən də. Ay yandı. Pul ver.
Patron.
Bu oyun klavyeleri sıfır lira ve hala kimse almıyor. Beni mi kandırıyorsun?
Asla öyle bir şey yok. Bunların hepsi birinci sınıf. Şaft'ta harika bir darbe emme mekanizması var. Bağlantıyı tutup sabit ve inanılmaz hızlı hale getiriyor. Hiç gecikme yok. Ayrıca ışıklandırmalı.
Ayda nar sosunu qoymadım. Neyse nar sossuz eləyərim. Oo gəl məni də yeter. Ay bakı. Ya Rəbbi.
Onlara sadece
Ben ben videoda bir dənə mən yoxam. E?
bu videoya tıklayıp Ve kendi aranıza alın.
La sus da. Neden sən verən deyiləm. Allah.
İlginç değil. yüz elli kiloluk bir hayvan evcil almış görünüyor ama arkasında Ballı bufalo seçildi ve yakında güzel olacak.
Gəlir də beş saniyə gözlə. Bax beş saniyə, beş saniyə. Qoy pişsin. Gedəcək də, mən bunu tanıyıram. Mən mən bunu tanıyıram. Getsin şərəf.
Kurtlar hakkında muhtemelen bilmediğiniz bir şey daha. Yüzme konusunda ustalar.
Allah.
Bu kurdun adı Storm.
Ay.
Araştırmacılar hayvanların doğal yaşamını incelemek için onu yıllarca takip etmiş.
<coughs>
Açıkçası kurtların bu kadar iyi yüzebildiklerini ben de tahmin etmezdim. Günlerce süren açlık bu hayvanı bir ölüm makinesine dönüştürüyor. Zahmetsizce dereyi geçip büyük olana ulaştı ve sonunda kendine güzel bir av yakaladı.
Allah Allah. Hadi get.
Bufaloyu kurda annelik ve sosyal Bu yüzden kurdu uzaklaştırmak için onu terk etmek seçti. Efsane kardeşler. Kurt Koruma Merkezi'nde yaşayan iki Kanadalı gri kurt kardeş Zephyr ve Nikai ile tanışın. Bu iki kurdu vahşi doğada hayal edin. Efsane bir ikili olurlardı. Evet, tüm o vahşiliklerine rağmen kurtlar gerçekten görkemli yaratıklar. İkisinin farklı renk kürklere sahip olması da ayrı güzel. Mackenzie kurtları. Biraz fazla yakın değiller mi? Bu kurtlar neden kocaman bir ayının yanında bu kadar rahat? Sanırım Mackenzie kurdu. Yani dünyanın en büyük kurdu olmanın avantajı bu. Gri kurdun daha iri, daha güçlü, daha öldürücü bir versiyonu. Adeta ölümün griye bürünmüş. Bu hayvan iki metreye kadar uzanabiliyor ve sadece üç dört tanesi bufalo, geyik ve ayıları alt etmeye yetiyor. Diğer türlerin aksine bu yaratıklar dayanıklılığın vücut bulmuş hali. Günde yüz on kilometreye kadar yol kat edebiliyorlar. Evcil kurt. Kıskanmadan edemedim. Bu adamın evcil hayvanı bir kurt. Nasıl eğittiğini çok merak ediyorum. Muhtemelen yavruyken kurtarmış.
Emrinizdeyim.
Çünkü bu boyutta bir kurdun bir insana karşı bu kadar uysal olması imkansız. Kurdun özellikle kafası beni şaşırttı. Kocaman. Şu ağzın büyüklüğünü düşünün. Tabii bu çok nadir bir durum. Sirkte gösteri yapan bir kurt asla göremezsiniz çünkü bu hayvanlar doğuştan avcı.
Anlaştık.
Birini evcilleştirmek dünyadaki en zor işlerden biri olsa gerek. Mümkün olsaydı insanlar muhtemelen çoktan evcilleştirirdi. İnsan versus kurt. Sanırım vahşi doğada bir kurtla karşılaştığınızda ne yapmamız gerektiğini konuşmanın zamanı geldi. Adamın dik durduğu ve yüksek sesler çıkardığını fark ettiniz mi? Yapılabilecek en doğru şey bu değil. Muhtemelen şanslıymış. Bir de vahşi hayvanı uzaklaştırmak için sopa kullanıyor. Akıllıca görünebilir ama değil. Üstelik bu bir sürü bile değil. Tek bir kurt. Eğer sürüyle karşılaşsaydı muhtemelen bu görüntüler hiç var olmayacaktı. Peki bir kurtla karşılaşsanız ne yapmalısınız? Çok basit. Dua edin. Size verebileceğim en iyi tavsiye bu. Çünkü defalarca söylediğim gibi bu hayvanlar doğuştan avcı. Talihli köpek. Kurtları izledikçe dev birer kabadayı Olduklarına daha çok ikna oldum. Şu kurtların zavallı köpekle nasıl oynadıklarına bakın. Eminim çok korkmuştur. Birkaç kez ısırmışlar ama belli ki sadece oyun oynuyorlar. Köpek de takdiri hak ediyor. Güçlü bir kurt tarafından kovalanmasına rağmen ustaca bir manevrayla çitlerden atlayıp güvenli bölgeye ulaştı. Köpeği gerçek bir tehdit olarak görmüyorlar. Ama kendi bölgelerinde istemedikleri de oldukça açık. Etiyopya kurdu avda. Bu sanki bir çakal değil mi? Hem görünüşü hem de davranışları çakalı andırıyor. Ama Etiyopya kurdunun çakaldan çok kurda yakın olduğunu söylesem şaşırır mıydınız? İnanılmaz değil mi? Şu görüntülere bakın.
Pul oğurlayır bir.
Adeta hareket halinde bir şiir. Bu minik fare başına ne geleceğinden habersiz. Kendisinden on kat büyük bir hayvanın hiç ses çıkarmadan bu kadar yaklaşabilmesi elde için.
Əm bir dənə bir şey istə. Sənə vallahi beş dollar pulsuz verəcəm bir dənə.
Bu hayvan istese muhtemelen...
Adam ya adam.
İşte bu. Avlanma sanatının zirvesi.
Sənə vermirəm, görün işinizə.
Bir de bir insanı takip ettiğini düşünün. Çocuk oyuncağı gibi değil mi? Yeleli kurt. Sizce bu canlının ne bir aslan ne de bir köpek olduğunu söylesem inanır mısınız? Bu dünyanın en büyük köpekgillerinden biri. Daha da ilginci muhtemelen bu hayvanın bir kurt gibi iri ve hantal ol koşabilir ve avlanabilir.
Şunları alıp gəlirəm. Dostlar, ben geldim.
Kutup kurdu versus yavru karibu. Dayanıklılıktan söz etmişken hiçbir şey bir karibunun dayanıklılığıyla boy ölçüşemez. Bu muhteşem canlılar adeta maraton koşucusu gibidir. Karada yapılan en uzun göç yolculuğuna çıkarlar.
Neyse dostlar, bu videonun bunu bir daha da ataq.
Bazen en dayanıklı kurtlar bile onlara yetişemez.
<coughs> İşte videonu da bitiririm.
İşte size bir örnek. Yalnız bir kutup kurdu yavru bir karibuyu kovalıyor. Kurt sürüye doğru koşuyor. Zayıf veya yavaş olanları ayıklamaya çalışıyor. Karibular kurtulsa da burada ilginç bir ayrıntı var. Kurdun avlanma tekniği. Kurtlar bir sürünün parçası olmadıkça asla yetişkin hayvanlara saldırmaz. Her zaman yaşlı, hasta veya genç olanları hedef alırlar. Söz konusu dayanıklılıksa kimse karibuların eline su dökemez. Bugünkü videomuz burada sona eriyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Kurtların bu denli zeki ve acımasız avcılar olduğunu biliyor muydunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Daha fazla ilginç video için beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Adam ya adam.
Avrupa Ligi'nde beklenmedik sonuçlar elde eden Beşiktaş takımına bugün veda ediyoruz.
Beş taş.
Bu videoda amacımız Beşiktaş ile Avrupa Ligi kupası kazanmak olacak. Beşiktaş'a sıfırdan bir takım kuracağız ama videoya başlamadan önce yanında görmüş olduğunuz gibi bu videoya hype puanı verirseniz sevinirim. Bu sayede videolarım daha fazla kullanıcı önüne çıkıyor. Ayrıca abone olarak bana çok büyük destek veriyorsunuz. Abone olmayı unutmayın. Bu videoya sizlerden tam bin beş yüz like bekliyorum. Ve bir sonraki videoda hangi takıma rebuild yapmamı istiyorsanız da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şu an Beşiktaş'ın başına geçiyoruz.
Beş taş.
Beşiktaş herkes satılık rebuild'ine hoş geldiniz. İlk öncelikle videonun başına kısa duyurular yapacağım. Bu konsept bana ait değil ve bu konsepti Türkiye'de ilk yapan kanalı gerçekten bilmiyorum. O yüzden bu konsepte sahip içerik üreten bütün kanalları açıklama kısmındaki linke koyacağım. Yeniden söylemekte fayda var. Bu içerik fikri bana ait değil. Onun dışında bir de bugün normalde Beşiktaş maçı olmasa ben büyük ihtimalle Galatasaray'a aynı şekilde bir rebuild yapacaktım.
Oh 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 oh.
Galatasaray herkes satılık yapacaktım ama Beşiktaş yapmaya karar verdim. Yani Galatasaray'da hiç beklenmedik bir beraberlik elde etti ama en azından bir puan aldı diyelim. Ya yine çok kötü bir şey. Deplasmanda öyle bir takımla berabere kalması gerçekten çok kötü bir şey ama Beşiktaş gerçekten beklenmedik sonuçlar elde ediyor. Ben sezonun başında Beşiktaş'ın çok iyi işler başarabileceğini düşünüyordum ama Avrupa'ya kötü başladılar. Umarım toparlarlar. Yani Avrupa'da Türk takımımızın böyle mağlubiyetler alması tabii ki hoşumuza gitmiyor. Onun dışında size hemen konsepti anlatıyorum. Bütün oyuncularımızı transfer listesine ekliyoruz ve Ocak ayına kadar, Ocak ayı transfer dönemine kadar gelen bütün teklifleri kabul etmek zorundayız. Pazarlık falan yapamayacağız. Gelen bütün teklifleri kabul edeceğiz. Yanlış hatırlamıyorsam takas transferlerini kabul etmiyorduk. Şöyle görmüş olduğunuz gibi sol tarafta görüyorsunuz. Bütün herkesi transfer listesine ekliyorum. Bütün futbolcularımızı satmaya çalışacağız. Dediğim gibi teklif ne olursa olsun, isterlerse Rafa'ya bir milyon euro falan teklif etsinler. Kabul etmek zorunda olacağız. Ocak ayına geldiğimizde de transfer yapmaya başlayacağız. Ocak ayına gelene kadar transfer yapmamız yasak. Şimdi çok serisinden herkesi transfer listesine ekledim ve şöyle zamanı ilerleteceğiz. yirmi milyon euroluk transfer bütçemiz varmış ilk sezon. Ee, dediğim gibi şu an transfer yapamıyoruz. Yaz dönemi boyunca transfer yapmamız yasak. Ocak ayına kadar beklemek zorundayız. Semih'e teklif gelmiş bile, yedi milyon euro teklif etmişler ve kabul etmek zorundayız. Mustafa Erhan'ın da Mönchengladbach istiyor. Bunu da kabul ettik. İki tane genç potansiyelli oyuncumuzu satarak herkes satılık rebuild'ine başlangıç yapmış olduk. Onun dışında bu arada da çok fazla yapacak bir şeyimiz yok. Sohbet muhabbet edebiliriz. Dediğim gibi bir Galatasaraylıyım ve Galatasaray'a çok kinlendim abi. Gerçekten hiç beklemiyordum öyle bir mağlubiyet. Direkt Galatasaray videosu çekmeye hazırlanıyordum. Abi Beşiktaş maçını bir izledim. Yani Beşiktaş gerçekten hiç beklenmedik şekilde oynuyor. Masuaku'yu bu arada Galatasaray istiyor. Kabul ettik. Emrecan Terzi de Eyüpspor istiyor. Immobile'ye de Lyon'dan teklif gelmiş.
Ver bura pulu, ver.
Bunu da kabul ettik. Belki ilerleyen günlerde Galatasaray böyle devam ederse büyük ihtimalle daha Galatasaray'a bir sürü böyle rebuild'ler yapacağız. Bilemiyorum. Mustafa Erhan takımdan ayrıldı. bir nokta üç milyon euroya gitti. Gerçekten bedavaya gitti ama yapacak bir şey yok. Semih Kılıçsoy da aynı şekilde Rangers'a gitti. Daha fazla Galatasaray muhabbetini uzatmayalım. Şu an Beşiktaş Rebuild'indeyiz. Galatasaray Rebuild yaptığımız zaman onları konuşuruz. Emrecan Terzi'yi de sattık. Bakalım oyuncularımıza transfer teklifleri geliyor mu? Geliyorsa hemen onları kabul edile-, kabul edeceğiz.
Qaqa beş saniye ki, beş saniye.
Konuşamadım. Gedson Fernandes Fenerbahçe'ye gidiyor. Fenerbahçe'nin teklifini kabul ettik.
Ama sen de diz də, mən dizməliyəm.
Zahrettin'i da sattık. Immobile hala görüşme halinde. Şu an bir sürü oyuncumuza hala teklif bekliyoruz.
Ya Rabbi.
Ocak ayına kadar böyleyiz arkadaşlar.
Mən dizməliyəm hamısını.
Yapacak bir şey yok. Maçları simüle edeceğiz ve Avrupa Ligi kupası kazanmaya çalışacağız Beşiktaş'ta.
Qaqa sən diz.
Ocak ayında çok güzel bir transfer serüvenine gireceğiz.
Gəlir, gəlir.
Gerçekten sıfırdan bir takım kuracağız.
Allah.
Şu an dört yeni teklif var.
Pullar. Allah.
Bakalım kimlere gelmiş.
Nağarım bu çiğ köftəvi.
Salih Uçan'a gelmiş. Mert Günok'a gelmiş. Takas tekliflerini kabul etmiyorduk. Salih Uçan'a gelmiş. Bunu kabul ediyoruz. Onana Trabzonspor'a gidiyor. Emirhan Topçu'ya da Hakem'den dört milyonluk bir teklif gelmiş. Çok iyi teklif bu arada. Direkt kabul edelim. Önceki oyuncularımız gitmiş mi? Ona da bir bakalım kimleri sattık şimdi biz. Mustafa Erhan'ı falan sattık. Masuaku gitti. Immobile Lyon'a gitti.
Gedson da Fenerbahçe'ye gitmiş. Galatasaray ve Fenerbahçe'ye oyuncu satarak rakiplerimizi de bir yandan güçlendirmiş oluyoruz. Ama yapacak bir şey yok. Konseptin mantığı bu. Yaz transfer döneminde güçsüzleşeceğiz ama Ocak ayı transfer döneminde yeniden güç kazanmaya çalışacağız. Mert Günok'a iki tane daha teklif geldi. Bunları da kabul ettik. Oxlade Chamberlain'i Galatasaray istiyor. Kabul ettik. Rashica'yı da Los Angeles Football Club istiyor. Onu da kabul ettik. <coughs> Oxlade de Galatasaray'a giderse bayağı sıkıntı olacak. Galatasaray'ı bayağı güçlendirmiş olacağız. Tayyip Talha'yı istiyorlar. Ersin Destanoğlu'nu istiyorlar. beş milyon euro, bunu da kabul ettik. Bu arada Mert'le beraber ikisi de giderse takımda kaleci kalmıyor. Harbiden sıkıntılar var. Oxlade Chamberlain Galatasaray'a gitti. Necip Uysal'a teklif var. Necip Uysal da gidecek şu an Beşiktaş'tan eğer anlaşabilirse. Bayağı teklif alan oyuncularımız var. Gidenler var, kalanlar var. Bakacağız. Rafa'ya hala teklif gelmedi. Ona şaşırdım. Baksanız abi, herkes teker teker transfer tekliflerini reddetmiş.
Abi verirəm.
O zaman bizim takımda on sekiz kişiden az mı kaldı?
Kolanı pul ver. Ay pulu ver. Pul ver. Oh.
Teklif gelen oyuncuların neden gitmediğini buldum.
Oh.
Şu an Beşiktaş'ın kadrosunda on sekiz kişi kalmış ve F C yirmi beş on sekiz kişinin altına düşmemize izin vermiyor.
Skibidi. Skibidi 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 tuvalet.
Yani hangi teklifler gelirse gelsin kabul etsek oyuncuları göndertmeyecek oyun ve şu an yüz bir milyon euroluk bir transfer bütçemiz oldu.
Əmi Allah əmi. Soku ver. Ah.
Bakalım takımda kimler kaldı?
Bitti.
Nasıl bir takım kuracağız şimdi buraya biz?
Verən deyiləm nəysə də.
Gelin beraber bakalım. Evet, Musrati, Necip burada oynamaz.
Bu gələnə kimi olsun qurtarır da bu.
Buraya kimi koyacağız? Buraya Endur'u koyacağız. Şimdi defans hattımız çok kötü sayılmaz.
Bitti də.
Paulista Bay, Udakaya hala takımda duruyor. Mert Günok takımda kaldı.
Neyse dostlar, bir videonun da sonuna geldik.
Svensson, Rashica derken beklenmedik isimler kaldı.
Ya da dayanın bu reklama baxım.
Mario santrafor oynuyor mu? Eksi üç oluyor. O zaman Can Keleş orada kalacak mecburen.
Reklama baxım, videonu bitiririm.
Endur transfer döneminde bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Dostlar, reklam bitti.
Umarım Avrupa Ligi'nde en azından playoff'lara kalabiliriz. İşimiz zor gözüküyor. Elimizde çok fazla isim kalmadı ve Başakşehir'e mağlup olarak lige
Neyse.